Bizim Çiko'ya arkadaş gelmiş dışarıdan, acıkmış herhalde. Al bakalım güzel kedicik. Senin de rızkın var. Allah size veriyor. Sizi aç bırakmaz. Ye bakalım. Çiko, hadi sen de arkadaş edin. Kısmet gelmiş bak. Ulan bayağı büyükmüşsün lan Çiko sen. Aman Allah'ım, bu ne oğlum lan? Ayı gibisin lan. Ne oldu Çiko, korktun mu? <laughs> Çiko. Çiko, arkadaş geldi lan sana. Acıktın mı kuzum sen? Ha? Sevebilir miyim seni? Ha? Arkadaş olalım seninle. Ben sana her gün buraya mama bırakacağım, tamam mı?